Ustalara sorduk. Köprüden bedava geçiş ve aynı anda sokağa çıkma mizahı sizi işinizden eder mi diye. Onlar da iktidarın mizahından tedirgin olmuşlar, Tele bire anlatmışlar.
Sevgili Türkiye'yi yöneten şahıslar, bayramda dört günlük sokağa çıkma yasağı ilan ettiniz. Çok teşekkür ederiz. Aynı zamanda köprüler ve otoyollardan da ücretsiz bir geçiş imkanı sağlıyorsunuz. Bunun için ayrıca teşekkür ederiz. Bizler ekmeğimizi tiyatro sahnelerinde ironi yaparak, mizah yaparak kazanmaya çalışıyoruz. Sizden küçücük bir ricam var. Lütfen ekmeğimizle oynamayın.
Ya arkadaş siz ne nankör bir milletsiniz ya. Şehirler arası seyahat yasağı başladı, uçaklar ucuzladı, uçmadınız. Bak şu anda sokağa çıkma yasağı var ve bütün köprüler, bütün otoyollar bedava, üç bin yüz elli lira verip geçmeye üşeniyorsunuz. Bedava maske dağıtıldı, bana gelmedi. E kardeşim İngiltere'ye, Amerika'ya dağıtıldı, git oradan alsana. Efendime söyleyeyim neymiş efendim? E, kredi dağıtılmış beş yüz milyar lira, bana gelmedi. E dağıtılan insanlardan borç alsaydın. Bak eminim yarın bir gün bu pandemi, bu salgın bitsin, adamlar aşıyı da bulurlar. Gidip onu da olmazsın. Niye? Çünkü nankörsünüz. Siz nankör bir milletsiniz. Yazıklar olsun. Yazıklar olsun.
Bayramda işte paralı yollara, köprülere, metrolara filan para ödemeyecekmişiz. Ama para üstü olarak üç bin yüz elli T L verecekmişiz. Niye? Sokağa çıkmanın cezası üç bin yüz elli lira. Yani artık bedavaya bile zam geldi. Artık bedava bile pahalı. Ama ben buradan bunu sağlayan yetkililere çok teşekkür etmek istiyorum. İleride torunlarımıza anlatacak komik anılar oluşturdukları için sağ olsunlar, var olsunlar.
İyi bayramlar şimdiden. E, tabi bayramda gazetelerin çıkması yasak ama resmi gazete serbest. Orada bir e, Cumhurbaşkanlığı e, şeyi yayınlandı bugün. E, çok da hoş bir şey yani. Şöyle diyor. İki Boğaz Köprüsü'nden geçiş bayramda ücretsiz. E, Yavuz Sultan Selim e, o yapı işlet devlet olduğu için o paralı. E, ama öbür köprülerden ve diğer otoyollardan geçiş ücretsiz. Buna mukabil bayramda sokağa çıkma yasağı var. Bunda ne gibi bir anormallik var ben anlamadım. Yani çıkarsan eğer sokağa, köprüden de geçersen üç bin yüz lirayı ödeyeceksin. Ama köprüden geçmek aslında ücretsiz şekilde oluyor. Ee, ya benim tabii kafamda ufak tefek şeyler de oluştu. C H P yapmıştır.